Sayın İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, belediye meclis üyelerim, çok kıymetli partilerim ve çok kıymetli bizleri televizyonlarında izleyen Çorumlu hemşehrilerim. Emekçi basın mensupları, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu mübarek Ramazan ayında Suriye, Lazkiye ve Tarsus, Tarsus'ta yaşanan insanlık suçunu ve katliamı kınayarak başlamak istiyorum. Gene e, şu anda bir insanlık suçu işleniyor ve bu insanlık suçu bir an önce durdurulmalıdır. Türkiye'de e, bu anlamda kendi üzerine düşen görevi yerine getirmelidir. Çünkü Suriye'deki katliamların sona ermesi için diplomatik ve siyasi girişimleri yapacak olan ülkemizin e, Cumhurbaşkanı'dır. E, ve bu anlamda Cumhurbaşkanımıza büyük görev düşmektedir. E, kendilerini göreve davet ediyoruz. Evet, bugünkü asıl konumuz Çorum'da son günlerde inşaat sektöründe infial yaratan konularla ilgili. Olayın aslı Çorum'da bir mühendisin statik paket programlarından bir tanesi olan İDEKAD yazılım açığını kullanarak bazı parametreleri değiştirmesi ve ismi geçen diğer beş mühendisin bir kısmı da bu mühendise iş verilip e, projeleri kendi imzalamış. Yani sadece bu M Ö isimli arkadaşımızın imzaladığı projeler değil, bu arkadaşımızın projeyi yapıp ama kendi imzalayan inşaat sahipleri ve mühendisler de var. Bunların da kim olduğu kamuoyu tarafından çok merak ediliyor. Çünkü insanlarımız ciddi anlamda huzursuz ve mutsuz. Bu konu tabii ki belediyemizin ve belediyemizin açacağı davayla birlikte savcılığımızın bir an önce bu konuda açıklama yapması, belediye başkanımızın açıklama yapması gerekiyor. Önemli bir husus da bu konu kırk günün önce bilinmesine rağmen belediye başkanı tarafından, bakın tam kırk gün önce biliniyordu bu olay. Çünkü şahsıma da bununla alakalı birçok bilgi geldiğinde biz delil olmadan, yani e, somut e, deliller olmadan bu konuyu e, araştırmadan açıklama yapmak istemedik. Çünkü e, kamuoyunu derinden yaralayacak ve infial yaratacak bir durumdu. Bunu öncelikle belediye meclis grubumuzda ve il başkanımızla paylaştım. Kendileri Cuma günü e, mecliste açıklama yapmalarının uygun olacağını düşündü ve biz on gün önce buna karar verdik. E, ve arkadaşlarımız e, mecliste bu konuyu gündeme getirecekken sadece Çorum Belediye Başkanı'nın M Ö isimli şahsa dava açtık diyerek geçiştirebileceği bir konu değildir. Ve özellikle Hitit Üniversitesi'ne biz bu konuyu tarafsız olarak verdik diyerek de geçiştirilmesi mümkün değildir.
Biz bu mühendis kaç yıldır proje çiziyor ve bu İDEKAD programında hangi yıl parametrelerini değiştirmiştir? Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bu mühendis kaç yıldır proje çiziyor ve bu projeleri çizerken programını değiştirdiği İDEKAD programıyla kaç tane proje çizmiştir ve kendisi çizdiği projeleri de kaç tane mühendis kendisi adetin e, imzalamıştır. Bu çok e, önemli bir konu. Çünkü buradan yola çıkmamız lazım. Sadece bu suçu bir kişiye yüklemek doğru olmayacak. Statik betonarme hesaplarında yoğun kullanılan üç program var. Bu üç programdan sadece İDEKAD haricindeki diğer programlarda bu statik ve demir hesaplarının, beton hesaplarının değiştirilme şansı yok. Sadece bu değiştirilme e, İDEKAD programında var. Ve bu konu ortaya çıktıktan sonra maalesef İDEKAD programında da bu kısım tekrar engellendi. Ben buradan Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a soruyorum. Bu İDEKAD programının sahibi kimdir? Bununla ilgili bir açıklama bekliyor kamuoyu ve bu kısmın normalde değiştirilemeyeceğini yapması gereken İDEKAD e, projesinin sahipleri bunu neden bu olaylar ortaya çıktıktan sonra engellemiştir? Bu İDEKAD programıyla alakalı Türkiye'de kaç tane mühendis bu programı kullanmaktadır? Bu programı kullanan diğer mühendisler de bu kısmı değiştirerek Türkiye bir deprem kuşağı kaç program değiştirerek kullanılmıştır? Aslında Murat Kurum'un acilen bu programla alakalı, bu programı kullanan kaç tane mühendis var? Kaç tane mühendis bu programı değiştirerek kullandı? Bu Türkiye'nin kaderidir. Çünkü e, iki bin on sekiz deprem yönetmeliğinden sonra yapılan e, binalar dahil bu projeyle kaç tane İDEKAD projesiyle kaç tane program proje çizilmiştir? Bu çok önemli arkadaşlar. Bunun da cevabını verecek olan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'dur. Şimdi söz konusu yapılarla ilgili e, yapılması gerekenler nelerdir diye araştırdığımızda deprem yönetmeliğimizde bu tür yapılar için deprem performans hedefleri ve nasıl değerlendireceği ile ilgili maddeler belirlenmiştir. Tespit edilen binalar öncelikle yapı denetim firmalarına tebliğ edilmiş midir? Bunun sayısı kaçtır? Yapı denetim firmaları da müteahhitlere kanunun emrettiği şekilde bildirimde bulunarak binalarda çalışmaların durdurulması sağlanmış mıdır? Bu durdurulan bina sayısı kaçtır? Bunu da Çorum halkı çok merak ediyor. Hemen akabinde deprem yönetmeliğinin ilgili maddelerine uygun olarak analizlerin yapılması amacıyla herhangi bir şaibeye de meydan vermemek için bağımsız bir kuruluş olan Hitit Üniversitesi'ne müracaatta bulunmuş denilmekte. Lakin biz Hitit Üniversitesi'ni Çorum'un gururu diye biliyoruz. Fakat bünyesinde İnşaat Mühendisi Fakültesi bulundurmayan Hitit Üniversitesi yerine teknik bir üniversitenin bağımsız olarak incelemesi sağlanmalıdır. Aksi uygulama, uygulama kamuoyunda olayın üstünün örtülerek kapatılacağı algısı oluşturur. Çünkü Hitit Üniversitesi'nin rektörünün seçim akşamı otuz bir Mart'ta belediyede kimlerle nasıl sevindiğini de bu kamuoyu çok iyi biliyor. Bunu biz de biliyoruz. Çünkü e, ilişkiler, az önce belediye meclis üyemiz de söyledi. Bu ilişkileri daha sonra da açıklayacağız. Ee, biz Hitit Üniversitesi'ne güvensizlik yapmıyoruz ama bünyesinde inşaat fakültesi bulunmuyor. Bu yüzden bizim teknik bir fakülteye bu işi vermemiz lazım. Şaibelerin kalkması lazım. Sonuç olarak Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağımızın bilinmesini isteriz. Çorum'daki mühendis sayısına bakıldığında çok az mühendisin karıştığı bu olay kabul edilemez. Ve diğer mühendislerimizi de zan altında bırakmamak için bu altı mühendis ve e, bunlarla bağlantısı olan inşaat firmaları da gün yüzüne çıkartılmalıdır. Çünkü bizim namusuyla çalışan hiçbir iş insanımızın, hiçbir müteahhitimizin ve mühendisimizin ve e, teknik ekibin zarar görmesini biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak istemiyoruz. Asıl çürük elmaların bu Çorum'dan ayıklanması lazım. Bununla alakalı da Çorum Belediyesi'nin ve valimizin hassasiyetle yaklaşması ve kamuoyunu ciddi anlamda bilgilendirilmesi lazım. Bu şu anda sadece biz bunu yargıya taşıdık. Efendim Hitit Üniversitesi araştırma yapıyor. Nisan ayının ilk haftasında bu konu bitecek gibi bir açıklamayı biz kabul etmiyoruz. Çorum inşaat kalitesiyle, ustalık kalitesiyle tüm Türkiye'de örnek gösterilen bir ildir. Çorum'umuzun güzel imajına zarar verecek hiçbir şeyi biz desteklemiyoruz. Tam karşısında duruyoruz. Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanı ve tüm yetkilileri biz duyarlı olmaya çalışıyoruz. Bu memleketin içindeki üç beş çürük ayıklanmalı. Mühendislerimiz, namusuyla çalışan mühendislerimiz, e, yapı denetim firmaları ve müteahhitler aklanmalıdır. E, bunu da biz özellikle belediyeden, valilikten ve savcılıktan talep ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Sorusu olan basın.